Selamlar. Bugün size 2 dakikada bonibonlu kurabiye tarifi vereceğim. 100 gram tereyağı, 80 gram bitter çikolatayı uygun bir tencerede eritelim. Uygun bir karıştırma kabında 1 adet yumurta ve 1 su bardağından bir parmak eksik şekeri mikserle çırpalım. Köpük köpük olan yumurta ve şekerimizin içerisine eritmiş olduğumuz tereyağı ve çikolatayı da ekleyelim. Üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı unu ekleyip spatula yardımıyla karıştıralım. Karıştırmaya devam ederken kalan unumuzu da ekleyelim ve spatula ile tekrardan yoğuralım. Bakın kıvamı bu şekilde yumuşacık olacak. Bir yemek kaşığı yardımıyla bir parça alıyorum ve avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Bütün hamurlara aynı işlemi yapıyorum ve tepsiye diziyorum. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız ilk paylaştığım videolardan siz haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Hepsini tepsiye yerleştirdikten sonra üzerlerine bonibonlarını da ekliyorum. Bonibonları üzerine bastırarak yerleştirin ki kurabiyenin üstünden düşmesinler. 170 derecelik fırında 10 dakika kadar pişiriyorum. Siz fırınınızın kendi ayarına göre pişirmeye dikkat edin. Bakın içi yumuşacık oldu. Bu tarifi çocuklarınıza mutlaka yapın. Büyük küçük herkes çok seviyor.